Neler işte o günü anlatamazsın yani. Kelimelerle anlatmak mümkün değil. Ses, alttan bir gürültü, artı elbise dolaplar falan, yani o gürültüye uyandık. Uyandığımızda ayakta duramıyorduk. Yani zaten uyandığımda elbise dolabı, televizyon vardı, televizyon falan hepsi bütün üzerimize yığıldı. Ondan sonra dışarı kaçtık. İkinci deprem de salonda yakaladı bizi. Cami kullanılamaz bir durumdaydı. Onu da hasar tespitçiler geldi. Tam kesin yıkılması gerekiyordu. Yıkım kararı aldık, yıktık. Evet, minaremiz duruyor. Minaremiz komple demirli, tabandan yukarıya kadar demirli betondan çıkmadır. Duvarları patlamıştı, kolonları da patlamıştı. Yani ayrılıp düşmek üzereydi. Yani aşırı derece tehlike arz ediyordu.